Rolex. Arkadaşlar, ben Rolex ve bugün size hassasiyetlerimi göstereceğim arkadaşlar. Ben artık bildiğiniz gibi Bunny değilim. Efe Bunny. Böyle 3x'i göstereyim arkadaşlar.
Marked a location.
3x kullananlar için tercihler. Arkadaşlar 8x'e de yaptım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şimdi gösteriyorum, hemen ayarları açın. Gördüğünüz gibi bunlar böyle arkadaşlar. Durdurup yapabilirsiniz. Gelişmişlere gelelim. Ben zaten buraları geçelim. Zaten buralarda değil hakkım. Ya grafikler gördüğünüz gibi artık ben iki parmak oynuyorum arkadaşlar. Şunu sıfırlayalım. Hassasiyetlere geldik. Arkadaşlar jiroskopsuz kullanıyorum ben. Artık jiroskop kullanmayacağım arkadaşlar. Eskiden kullanıyordum. Gördüğünüz gibi açılmıyor bende. Özelleştirdiğince böyle arkadaşlar. 3 şahıs dürbünsüz 87, 3 N nişan 100, lazer holograf demir ve yan nişangah 51, 3x dürbün 1094 23, 6x dürbün 12 ve 3 şahıs dürbünsüz 110, 5 N nişan 100, 2x dürbün 42, 4x dürbün VSS 27, 8x dürbün 10. Özel ayarlar kapat diye deyin arkadaşlar. 3 şahıs karakter araç 198, 1 şahıs karakter 70, kamera paraşüt 100. Böyle olacak bir şekilde. Benim şunu biraz düzelteceğim arkadaşlar. Şunu 50 yapın. 50 yapın daha iyi arkadaşlar sizin için. Yani benim hassasiyetlerim böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama ben sadece 3x, 6x lazer kullandığım için bunlara yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz için 3 şahıs dürbünsüz 87 arkadaşlar. Yani bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bayağıdır da video çekmiyordum arkadaşlar.
Arkadaşlar belki sorup geleceğim. Arkadaşlar el atarsa onun videosunu çekeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bazen sekiyor arkadaşlar, bu kadar. Şurada sekmiyor. Kardeşim de bu hassasiyeti istiyor. Kardeşim bu hassasiyetimi istiyor. Vereyim mi vermeyeyim mi? Ben hemen Mert'e sorup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evet dedim. Mert de inşallah girecek şimdi. Hadi Mert, gireceğim mi? He şimdi. Aga videodayım ya. Ne olur. Hassasiyetimi vereceğim, söz. Arkadaşlar sizin yazmanıza gerek yok. Artık ben mecburen hassasiyeti Mert'e vereceğim arkadaşlar. Mert de çok istiyor. İstiyor, vereceğim arkadaşlar mecburen. 51 mi yapmıştım onu? 50 mi yapmıştım arkadaşlar? Dur lazer nişangaha bakayım arkadaşlar. Lazer nişangah 50'ymiş arkadaşlar. Ben hemen lobi çıkıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık ben artık para yatırmaya başlayacağım arkadaşlar. Yakında onun da videosunu çekeceğim yani. Kutu falan atacağım. Gördüğünüz gibi şey geldi arkadaşlar. Maskara. Bunu alacaktım ama bu kötü diye almadım. Royal Pass'a. Royal Pass almadım. Benim abim almış. Ahmet de geldi. Mert'in kanalına abone olmayı unutmayın. Mert bana devredebilir misin? Arkadaşlar Mert de yanımda olduğu için aynı odadayız ama o şarjda bakıyor arkadaşlar. Benim de şarjım bakalım. Tamam.
Ver kulaklığını al. Ses kasmak için. 50 yapmıştık değil mi lazer nişangahı? 50 yapmıştık. 3x'i 87 yapmıştık.
Aga
Ver yapayım hemen ben sana.
bana da
Bir dakika.
Şeyden sonra yaparsın. Videodan sonra hassasiyeti hassasiyetleri şimdi yok.
Hassasiyetleri
Geri kalanları da videodan sonra olur mu abi? Olur mu abi?
Abi biraz da ses geliyor gerçekten. Ben bunlara bu lazer nişangahı.
Aga geri kalanları videodan sonra mı?
Aga bu kadardı. Bunları vereceksin. Sen 3x'cisin ya aga.
Aga ben bütün bunları kullanıyorum.
Aga bütün dürbünler seninle benimki aynı üste gidiyor. Üste gidelim ver. Bir de adamlar var arkadaşlar. Yeni mod geldi. Bu arada Mert açıklamaya ne bulayım? Açıklamaya ne yazayım? Yeni mod geldi ve hassasiyetlerimi verdim. 2025 ama arkadaşlar.
Bakalım bunlar yok mu? Bunlar yok mu?
Valla arkadaşlar ben güzel bir hassasiyet buldum kendime. Mert'e de yaptım.
Yaptım
O kadar Mert.
Ya bu çocuk ya.
Ben seni kaldırırım şöyle. Hadi be. Kardeş. Şuna mı takayım? Şuna takayım daha iyi bakayım seker mi? Yok sekmiyor abi valla. Hiç sekmiyor bile. Canlı yiyeyim be. Çok iyi be. Arkadaşlar ben bayağıdır video çekmiyordum. Neden? Okul var diye. Yani artık videolara başladım.
Oğlum adamın dikenli kaskı var. Bak bak. Gördün mü? İki kişi de aldılar bir de. Önde M762 var. Neyse. Gel geliyorum ya. Arkadaşlar bu arada açıklamayı yeni mod yazacağım ve yeni mod geldi ve hassasiyetlerimi verdim 2025. Evet. Videoya ama. Videoya verdim. Zaten açıklamayı koyacağım. Görüyorsunuz. Vallahi yokmuş adam. Arkadaşlar vallahi. Yok. Üstte mi adam? M4 benim ama. Ama o zaman ben de geri kalan hassasiyetlerimi vermiyorum Mert. Yok yok aga. Yok.
Ya ver ver.
Yok. İstemiyorum.
Ver ver. Ver.
Vallahi daha iyi. Verdiğim geri kalanını vermeye gerek yok ki. Doğrusu söylüyorum. Benim videomdan alırsın Mert. Allah aşkına beni abone olduysan benim videomdan alırsın. Ama belki paylaşmam da. Ama paylaşırım. Benim dediğim gibi ikiliye alırsın. İkiliye alırsın yaparsın. Yanlışlıkla sıktım ya. Arkadaşlar bu arada ben iki parmak oynuyorum. İnşallah dalga geçmezsiniz yorumlarda.
Ana şey buradaydı değil mi? Buraya aldılar. Ama yeni mod da güzel abi ya. Artık yani Royal Pass alacağım değil mi? Değil mi Mert? Valla gerçek söylüyorum. Papara kartım var. Bunun için yükleme yapıp inşallah alacağız bir şeyler. Artık hesabı bir düzeltme vakti geldi. Böyle bot gibi hesap mı olur la?
Para verebilirim.
Dur dur hayır.
Hepsini bana verin. Ben nerede olduğunu.
Loot'unu almıyorum, merak etme. Bak, adamları.
Gitsinler, gitsinler. Sen şimdi ne yapıyorsun? Sen şimdi ne yapıyorsun?
Şey yapmadım, sadece ikisini yaptım. Lazerine şeyi yaptım.
Hepsini yapacak mı?
Sen videodan alırsın ya diyorum ya. Videoyu paylaşacağım.
Yani
Şimdi kavga mı edeyim Mert?
arkadaşlar.
Mert bak benim videoyu izleyenlere bir şey söyleyemezsin bak. Aklından bir çıkar. Arkadaşlar da arkadaşlarmış. Ya bugün fark attım lan sana. Ağzını mı açayım Mert?
Sen kaç var? Sen söyle.
8. Yendim. Vz attık ya, anlamadım. Attıydık. Hatırlamıyor musun?
Allah aşkına hadi be. Nerede çıkacak şey? Burada bir tane kaldırma yeri var oradan. Ya şurada kaldırma yeri var, oradan kaldırırım. Olsa bu da birdi be. Bu da bir taneydi, artık canım yok. %100 ölürüm gibime gidiyor Mert. Etkinlikten mi sıkıyorlar lan? Acilen bir şey çekmem lazım. Acilen. Mert sen git alandan, ben çıkar gelirim, tamam mı? Tamam abi.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Hiçbir şeyle yok lan. Lan burada pusuyormuşlar. Ama değil, belki AFK ya da çıkmıştır.
Help!
Ya on.
Kızlar nerede? Nerede ya? Nerede?
Nereye atladın ki sen Merto? Nereye at? Oo.
Bir dakika.
Bu arada arkadaşlar valla 4 çekiyor. Valla ben oynamam. Valla ben öldüm, özür dilerim Merto. Tepede adam var şurada. Aaaa! Ne ya? Şurada bir adam var. Puh. Arkadaşlar maçımız bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın. Bu videoda yayınlanır. Bay bay arkadaşlar.